Sevgili arkadaşlar, Ankara ilinin Mayıs ayında yayınlamış olduğu örnek sorularla birlikteyiz. Ee, birinci soruyla başlıyoruz. Ee, bir parkta düzgün beşgen ve düzgün altıgen şeklindeki iki koşu pisti şekildeki gibi yerleştirilmiştir. A noktasında aynı anda ve aynı süratle koşuya başlayan iki sporcu farklı pistlerde koşu bitene kadar aynı sabit hızla koşacaklardır. Buna göre bu iki sporcu başlangıç hariç ikinci kez aynı anda A noktasında bulunduklarında toplam kaç tur atmış olurlar? Evet, baktığımızda A noktasından başlıyorlar. Ee, bu yönde gittiğini düşünelim, fark etmez. Ee, baktığımızda düzgün beşgen ve düzgün altıgenin e, birer kenarı çakışık ortak, yani e, kenar uzunlukları e, her bir kenar uzunluğu birbirine eşit. Biz bir kenarına x dersek o zaman e, beşgen için arkadaşlar nedir? beş x, altıgen için çevre uzunluğunu burada ne, e, buluyoruz? altı x. Peki ikisi başladıklarında, başladıkları e, ilk karşılaştıkları hariç e, ne zaman karşılaşacaklar? beş x ve altı x'in e, yani beş ile altının ortak katı. beş ile altı aralarında asal olduğuna göre o zaman ilk karşılaşmaları bunların ekoku nedir arkadaşlar? otuz x. Dolayısıyla bunlar e, otuz x e, birim koştuklarında karşılaşacaklar. O zaman bu birinci defa. Tekrar ne zaman karşılaştılar? İkinci defada e, bir o kadar daha koşarlar. Yani altmış x birim koşmuş olurlar. Peki beşgen üzerinde koşan kaç tur ko- koşmuş olur? altmış x'i beşgenin kenar uzunluğu beş x'e böldüğümüzde x'ler gider, altmış beşe böldük. on iki. E, yine tekrar altmış x, altıgenin üzerinde koşan altı x koşmuş olur. X'ler gider, böldük on. Biri on iki tur, diğeri on tur, toplam arkadaşlar yirmi iki tur koşmuş olurlar. Yani cevabımız B olur. İkinci sorumuza sevgili arkadaşlar, aşağıdaki şekilde her satır ve sütundaki ifadelerin çarpımları birbirine eşittir. Buna göre A çarpı B çarpı C ifadesinin değeri kaçtır? Evet, burada satır ve sütunlar eşitse şimdi şu satırda bütün sayılar belli olduğu için çarpalım. Neydi? E, tabanlar aynı olduğunda kuvvetleri topluyoruz. Burada e, eksi iki üzeri kuvvet çift olduğu için sonuç pozitiftir. Yani işareti etkilemeyecektir. O zaman e, iki üzeri e, eksi sekiz, dört ve bir, bunları topladığımızda e, ne yapar arkadaşlar? Eksi dört, bir ile de topladığımızda eksi üç. iki üzeri eksi üç. Yani diğer satır ve sütunlar eksi üç olacak. Peki buraya baktığımızda şimdi A çarpı C çarpı iki üzeri üç. Burada bunların çarpımının iki üzeri eksi üç olması için burada e, iki üzeri üç var. O zaman bu A ile C'nin çarpımı iki üzeri eksi altı olursa ve ikisinin toplamı o zaman ne olur? iki üzeri eksi üç gelir. O zaman burada biz A çarpı C eşittir iki üzeri eksi altı, bunu bulmuş olduk. Gelelim B'ye. Burada arkadaşlar dört üzeri eksi iki, bu iki üzeri ikinin eksi ikinci kuvveti, yani iki üzeri eksi dörttür. Yukarı geçtiğinde ne olur burası? iki üzeri dört olur. O zaman iki üzeri dört çarpı B çarpı iki üzeri üç. Buradan B çarpı iki üzeri yedi. Bunun sonucunun da yine iki üzeri eksi üç çıkması için o zaman burada B ne olmalı? B eşittir iki üzeri eksi on olursa iki üzeri iki üzeri yedi ile çarptığımızda buradan da iki üzeri eksi üç gelecektir. Dolayısıyla biz B'yi de bulduk. A ile C'yi de bulduk. E, üçünün çarpımı demek, yani A çarpı B çarpı C demek. A çarpı B iki üzeri üç demiştik. E, A çarpı C'ye. Buradan B yerine de ne demiştik arkadaşlar? iki üzeri eksi on. E, ikisinin çarpımı ne yapar arkadaşlar? E, iki üzeri eksi yedi.